Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Kanalıma emek vereceğim. Öyle yani. Dünyamızı oluşturuyoruz. Dünyamızın ismi hep bu. Bütün videolarda bu dünyayı oynayacağız. Açıl. Sonunda ya. Ama keşke ağacın üstünde doğmasaydım. Kas. Kas. Onu kırarak başlayacağım. İlerleyeceğim. Yalnız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok emek veriyorum. Kır. beş tanesiyle yirmi tane oluyor. Tamam, beş tane daha. beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir şey olmaz, yedi tane olsun. kırk sekiz tane olacak. dört tane stick. Crafting, crafting. Crafting'i koy. Bir tane kazma yap. Kazmayı yaptıktan sonra kır. Sonradan iki kömür. Köşeye sıkıştırdım. Hadi be. Oradaki iki koyun mu?
Teşekkürler. Vay. Of, besleyemiyoruz da şu köpeği. Tamam. Enayi. Taş kazmam gerek. Burada taş var. Bugün burada YouTube'da bir şey gördüm, tamam mı? Keloğlan diyor ki Şongola manga, dongola manga diyor. Sonra düşman da diyor ki günde on kere süt verir bizim Van'da. Yani şöyle geçiyor. Şongala manga, dongala manga, günde on kere süt verir bizim Vanga diye geçiyor. Ve ben bunu görünce çok şaşırdım. Kazıyorum. Eh, yeterince kazdım. Ay, şimdi crafting, bir tane ocak, bir tane kazma, bir tane şöyle, bir tane de kılıç. Envanter düzeni yapacağım. Şu anlık şuraya koyayım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Ee, kış.
Heh. Çok güzel envanter düzeni. Şimdi pişireceğiz. Yemekleri. Koy. Beklemede. Karnımız da acıkıyor. Yavaş yavaş. Ona bari olana kadar sohbet edelim. Zaten karşı karşıya değiliz ki. Nasıl sohbet edelim buradan oraya? Canlı sohbetler de yapacağım. Canlı yayın, canlı sohbet. Öyle şeyler yapacağım. Öyle yani. Piş hadi be. Piş piş. Hadi piş. Pişiyor. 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 Tam olarak dokuz yemeğim olacak. Şu an sekiz. dokuz. Tamamdır. Gidelim. Ama nereye gideceğiz? Ormanın derinliklerine gidelim işte. Ne fark eder ki? Bir yere gidelim. Şu koyunu kes. Önüme her çıkan şeyi keseceğim. Et veren. Dın dın. Dur. Orası neredeydi?
Nerede? Dur. Şöyle bir orman vardı. Neyse. En baştan başlıyoruz. Eşyalar da orada yanmıştır zaten. Hadi be. on tane yeter. üç kaldı. iki kaldı. Şu. Şu. Tamam. Diye. Sonra Barb Jart. Bart Jart Taragat. Bari şu düz alanlara gideyim, orada eğleneyim. Şurada ne güzel düz alan var. Hmm. Arkadaşlar, bir dahaki de başka bir dünyadan başlayacağım. Bugünlük video bu kadar. Başka bir dünyada başlayacağım öbür gün. Çünkü bu dünya artık bitti, öldüm. Tamam. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye bye.